Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi tek başıma bir çekim yapmaya çalışacağım. Burada size bir derdimi anlatacağım, bir sıkıntımı anlatacağım. Şimdi e, benim fan e, hiç kapanmıyor. Direkt çalışıyor. Yani az kısa mesafede bir yol gelsem fan bir kere açmışsa eğer e, bazen kapanmıyor. Bu arada bazen kapanmıyor. Bazen e, kapanıyor. Hiçbir şey yokmuşsun gibi. Bir yere park ediyorsun, gidiyorsun, geliyorsun, bir bakıyorsun aküyü bitirmiş. Fan kendi kendine de durmamış, devam etmiş. Bunu sürekli takip etmeye çalıştım. Ustaya götürdüm. Ee, usta bana arıza olarak, yani fan müşürü çalışıyor halde ustaya götürdüm. Usta baktı. Sonuçta bu bir eski Europa. Ee, abi bunun tesisatlarında da dedi. E, tesisat ne kadar bize kaça mal olur? İşte beyinde olabilir, tesisatta olabilir. Önce ona karar vereceğiz falan. E, kaça mal olur bize? E, on bin lira dedi. Yani bunu üç beş sene sonra izleyebilirsiniz. E, on bin lira demek yani yarı asgari, asgari ücret, ücret demek. Onu da söyleyemedim. Asgari ücret. Şimdi e, başka bir araştırmalarla, bilmem işte yarım yarım sağdan soldan duymayla, ya fan müşürü olabilir mi diyorum. Olmaz abi diyorlar. Çünkü benimki ara ara yapıyordu. Şimdi fan müşürünü burada göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben fişini çıkardım. Fişini taktığı zaman çalışıyor. Allah'tan bugün tuttu. Size de video çekebiliyorum. Şimdi fişini takacağım ben. Gördüğünüz gibi fan devreyi çektim fişi. Fişi tekrar takıyorum. Siz de sesten takip edin. Evet, bakın fişi çektim. Şimdi burada e, bu fan müşürün içinde klepe var. Pardon, fan müşürün içinde e, meksefe diyor, diyor biz e, mobilya tamircisinde çalıştım. Platin, yani özür diliyorum, platin. Şöyle ağzı değiyor. Sıcakken bunun ağzı değiyor, çalışıyor. Soğuduğu zaman ağzı açıyor bunun. Bu böyle bir sistem. Bunun içinde yani. Ee, şimdi usta demiyor ki arkadaş bunun fişini çekelim. Yani bunu biz kulaktan dolmayla ben buldum. Demiyor ki arkadaş bunun fişini çekelim. Çalışıyorken götürdüm çünkü sıkıntılıyken götürdüm. Hani sıkıntılı olmadığı zaman bunu bulamayabilirsin. Hani kablo erimiş diyor, bir yerde şase yapıyor olabilir diyor. Ama çalışıyorken götürdüm. O fişi çektiğin zaman sen zaten bunun e, çünkü bu yani şöyle düşünün. Buradan giriş, buradan çıkış. E, bu kapandığı zaman de, birbirine çalışıyor. Temas ettiği zaman devam ediyor akım. Çektiği zaman buradaki çıkışı engellediği için çalışmıyor. E sen arıza burada belli oluyor. Şimdi on bin lira az para değil. Tamam, senin e, el emeğini verelim ama doğru tespiti yap. Yani buradaki amaç doğru tespiti yap. Biz doğru parayı doğru işçiliğe verelim. Yoksa on bin lira kimsenin alacağı parada gözümüz yok.
Yani eski araba olduğu için ilk başta en kötüler aklına geliyor. Uğraşmak istemiyor kimse. Birkaç ustaya da götürdüm zaten, hiç göz ucuyla baktı. Bakmak istemedi. Yoğunuz abi dedi. E, tanıtıyor yoksa bu kadar ilgilenmiyor. Yani sizin de başınıza gelirse diye ben bunu çekmek istedim arkadaşlar. Ben bunu kendim değiştireceğim. Bakın fiş orada boşta. Tekrar yine takacağım. Yani söylediği miktar çok yüksek miktar. Öyle takıyorum. Çektim. Yani olay bu arkadaşlar. Ben bunu değiştireceğim. Bu. Aynısını Renault'un da bulamadım. E, Tofaş takacağım. Ben bunu değiştireceğim. Değiştiğim zaman Allah'ın izniyle problemim de kalkacak ortadan. Bu kadar basit. Yani evirip çevirmeye, kırk takla atmaya. Yani ne olacaktı? Sen şimdi tesisatı değiştirdin. Usta için söylüyorum. Tesisatı değiştirdin. E, arıza bitmedi. Onu da değiştirecektin. Belki bana hiç söylemeyecektin. Belki bana diyecektin ki abi o da ileride arıza açar diye sökmüşken onu da yaptım diyecektin. Yani bu olmaz yani. Böyle sanatkarlık olmaz. Kimsenin ekmeğiyle ekmeğinde gözümüz yok. Verdiğimiz parayı da helal etmeye çalışıyoruz. Ama bu on bin lira az para değil arkadaş. Daha hiç arızayı tespit etmeden komple tesisata gireceğim abi demek. Ve bana bırak abi ben yapacağım diyor artık yani. Demiyor abi yani kontrol ederiz demiyor. Tesisatı sökeceğim ben diyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mümkün olduğunca ben bakıyorum arkadaşlar da paylaşıyor. Sürekli birileri paylaşıyor. Siz de e, Renault olur, başka bir şeyle olur. Yapabildiğiniz her şeyi paylaşın. Birileri birilerini görüyor. Ben geçen gün debriyaj teli, hazır çok uzatmayayım. Debriyaj telim çıktı benim. E, koptu, özür diliyorum. E, onu takayım dedim. Arkadaşım bir tanesi e, video atmış. Bayağı sökmüş yerinde. Çok da şey anlatı, anlatmış, güzel anlatmış. E, debriyajın orada bir ayarı var onun. Onu tam yerine denk getirdiğin zaman debriyaj telini takabiliyorsun. Yerine getiremezsen ayarını çok zor takamıyorsun. Sağ olsun arkadaşın sayesinde ben de onu takmış oldum. Bilgi paylaştıkça güzel. Kolay gelsin.